Geç benim tarafıma.
Merak ediyorum yol nereye çıkıyor. Mutlaka tanıdık bir yere çıkıyor da bu bölgeyi genelde biliyoruz. Anladım. Domuzlar buraya geçmiş. Grey denen yol yapmışlar ama daha kötü yapmışlar. Doğal yol bizim için daha iyiydi. İnce toprak. Frene biraz sıkı dokunduğu zaman kayıyor. Frenleri mümkün olduğu kadar sıkmadan aşağı inmek lazım. Aşağı indiğimiz zaman da çok hızlı ineceğiz. Bir şekilde tutturup öyle inmek lazım. Belirli bir seviyede ayarlayıp çok sıkmadan.